Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün yayını aşağıdaki stüdyodan yapıyorum. Ee, nedeni çok e, yazı okumam gerekiyor. O yüzden tam karşımda ekrandan yapacağım. Evet, e, şimdi dün Melisa Sözen ifadeye çağrıldı. İfadeye çağrıldı mı yoksa gözaltı mıydı bir şey şekilde e, bilmiyorum. Çünkü doktor muayenesinden de geçtiği söyleniyor. Bu doğru olmayabilir ama ifadeye çağrılma nedeni çok ilginç. Yaklaşık on yıl önce Fransa'da bir e, dizide oynadığı rol dolayısıyla P Y D IŞİD arası casusluk gibi bir rol. Sen herhalde P K K'li misin diye çağrıldı. Sonra da serbest bırakıldı. Bu haberi izlerken ya da araştırırken e, aklıma bir şey geldi birdenbire. Yani aptallık bir bilim midir? Yani bir bilim dalı mıdır? Daha doğrusu yani psikolojinin içerisinde aptallık bölümü, e, ne bileyim ben e, gerizekalılık ayrıca bir dal mıdır? Bu inceleniyor mu bilmiyorum. Onu araştırayım istedim. Önemli bir yazı buldum. Çok yazı var ama bu bana çok e, ilginç geldi. Çünkü Almanya dönemini de anlatan e, bir yazı. O yüzden bundan örnek vereceğim. Tabii yıllar önce e, Asuman Dabak oyuncu arkadaşımız dizide aldatan kadın rolünde olduğu için ciddi bir tacize uğramıştı. Erol Taş'ın dayak yediğini biliyoruz zaten. Yani Cüneyt Arkın cenaze kılın, namazı kılındığında biliyoruz. O saçma sapan e, bir dizi vardı ya, işte derin devleti anlatan dizi. Oyuncu sayılmayan e, adamların oynadığı böyle garip bir dizi vardı. Kahvelerde oyun duruyordu o dizi başladığında. Dizinin adını unuttum. Yani önemsemediğim şeyleri unutuyorum ama dizi başladığında kim hangi kağıt oyununu ya da okey oynuyorsa onu bırakıyorlardı, böyle böyle seyrediyorlardı. O zaman da kendi kendime sormuştum Asuman Dabak olayından dolayı. Bunlar, bu insanlar acaba yargılanır mı? Yani bir Engiz, Engizisyon mahkemeleri gibi bir noktaya doğru mu gidecek Türkiye diye. O yüzden e, bu aptallığın nasıl bir şey olduğunu öğrenmeye çalıştım. Gerçekten e, açıklaması zor bir şey. Yani bu kalıtsal bir şey değil. Genlerle ailede e, geçmiyor. Yani dedeniz aptalsa siz e, babanız aptal olmak zorunda değil. Böyle bir genetik bir şeyi yok. E, bana göre bir sürü şeyin genetik yanı yok ama e, çevrenin etkisi aptallıkta çok rol oynuyor. E, bunlardan bir tanesi de siyaset. Siyaset aptallık üzerinde e, çok önemli. Nasıl söyleyeyim, cümleyi tam kurmak istiyorum. Aptallar üzerinden siyaset yapmak çok elverişli bir şey siyaseti yapan kişi için. Ama siyaseti yapan kişi de aptalsa o zaman tam bir felaketle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani bu kadarını da yaparsam nasıl bir tepki geliri hesaplamadan bir şey yapıyorsanız o zaman siz de aptalsınızdır yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Tabii bilim insanları bunu daha ilginç bir e, tezlerle açıklayabilirler. O kadarını e, benim kapasitem müsaade etmiyor tabii. Şimdi Aptallığın Teorisi diye bir yazı okuyacağım size. Buradaki Almanya'daki e, olayları Türkiye'ye yontarak düşünebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani bu sefer de aptallık üzerine bir şey yapalım. Hep siyaset mi yapacağız diyeceğim ama siyasetin içinde öyle bir aptallık var ki akıl almaz durumda. Profesör Doktor Çağdaş Hakan Aladağ'ın bir yazısını okuyacağım şimdi size. Gerçekten ben programlarımda çok fazla işte şunu yapın bunu yapın diye söylemem ama bu yazıyı sonuna kadar dinlerseniz gerçekten sevinirim yani. Yazı başlıyor şimdi. Wrocław'da bin dokuz yüz altı yılında doğan Dietrich Bonhoeffer, şehrin önde gelen ailelerinden birinin çocuğuydu. O yıllarda Almanya'ya ait olan bu şehir günümüzde Polonya'da yer almaktadır. Oldukça entelektüel bir ailede yetişen Bonhoeffer, Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmak için çok küçük olmasına karşın savaşın getirdiği acımasız yıkımı derinden hissetti. Ağabeyi Walter'i kaybetmenin acısını yaşadı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında doktorasını tamamladıktan sonra İspanya, İngiltere ve A B D'ye gitti ve beğenilen kitaplar kaleme aldı. Bonhoeffer'ın bin dokuz yüz yirmi yedide yazdığı doktora tezi Sanctorum Communio başlığı taşıyordu. Yıllar sonra Karl Barth'ın bir mucize olarak nitelendireceği tezinde ben ve başkası arasındaki ilişkiyi alıyor. Bu ilişkiyi temel toplumsal kategori kabul ediyordu. İnsan topluluğunu, popülasyonu ve kategori, bu kategori temelinde düşünüyordu. Bir insanın ancak başkasının da bir biricikliğini tanıdığında, benzersizliğini kabullendiğinde birey olarak var olabileceğini öne sürüyordu. Başkasının biricikliğini tanıma insanlar arasında etik temelli, temelli ilişkinin ilk ve vazgeçilmez koşuluydu. Ütopya'nın Sesleri isimli kitabın yazarı Halit Turanlı, Alman ilahiyatçı Dietrich Bonhoeffer'ın üç farklı Almanya'ya tanık olduğunu söylemektir. Turanlı bu dönemleri şöyle ifade eder.
Çocukluğu İmparatorluk Kaiser Almanya'sında geçti. Ardından Birinci Dünya Savaşı sonrası Almanya'nın ilk parlamenter demokrasi dönemi olan bin dokuz yüz on dokuz otuz üç yılları arasında Weimar Cumhuriyeti dönemine tanıklık etti. Cumhuriyet kısa süre içinde radikal sağın ve diğer antidemokratik güçlerin saldırısıyla yıprandı. Sonunda çöktü. Sol parti ve akımlar Cumhuriyeti koruma konusunda yeterli hassasiyeti ve direnci gösteremediler. Burada arada, araya gireceğim. Çünkü ben aynı benzetmeyi e, babamların kuşağı ve Mustafa Kemal e, Atatürk döneminin kuşağı içinde e, aynı şeyleri söylemiştim. Hep işte kurtul, Osmanlı'dan kurtulma, e, şeriattan kurtulma, e, hilafetten kurtulma, padişahlıktan ve emperyalizmin, e, emperyalist bir ülke olmaktan kurtulma yani. E, bir sürü ülkeyi fetheden bir ülkesiniz sonuçta. Ondan sonra Kurtuluş Savaşı, Birinci Dünya Savaşı, arkasından İkinci Dünya Savaşı ve bu arada yetişen entelektüeller ve aydınlar. O kadar zor bir dönem ki onların büyük bir çoğunluğunun doğru yetişme şansı hemen hemen yok. Yani üç savaş, Kurtuluş Savaşı, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı ve o sırada siz kendinizi eğitiyorsunuz. Üniversiteler, işte okullar, şunlar, kitaplar falan filan yeni yeni İslamiyet'i yeni öğreniyorsunuz. Çünkü Türkçe Kur'an yeni yeni çıkıyor ve karşınızda şeriattan gelen bir halk var. Onun için e, aydınların Türkiye'deki rolü, bir bilim insanları bir araya gelip ciddi bir kitap yazmalılar diye düşün, düşünüyorum. Evet, yazıya geçersek. Görüldüğü gibi Alman din adamı Dietrich Bonhoeffer öncelikle Almanya ve sonrasında tüm dünya tarihinin belki de en karanlık dönemine tanıklık etti. Tarihin gördüğü en kanlı diktatörlerden biri olan Hitler, her diktatör gibi önce kendi insanlarına ve başlattığı İkinci Dünya Savaşı'yla tüm insanlığa yıkım ve ölüm getirmişti. Nazi Almanyası'nın bir Eylül otuz dokuzda Polonya'ya saldırmasıyla başlayan İkinci Dünya Savaşı yaklaşık seksen milyon kişinin ölümüne yol açmıştı. İnsanlık tarihinin en büyük felaketlerinden biri olan bu savaş boyunca askeri personelden daha çok sivil hayatını kaybetmiştir. Böylesi karanlık bir dönemde ilahiyatçı Dietrich Bonhoeffer bu vahşete neden olan zalimliğe itiraz etti. Özgürlükçü kişiliği ve entelektüel bakış açısıyla Nazilerin iktidara geldiği andan itibaren onların politikalarına ve dolayısıyla antisemitizme karşı çıktı, karşı mücadele verdi.
Yıllarca insanların kötü fikirlerini değiştirebilmek, farkındalık yaratabilmek için çabaladı. Yakın arkadaşları hayatından endişe edip onu zorlayarak Londra ve New York'ta ikametini sağladılarsa da her seferinde ülkesine ve Nazilerle mücadelesine geri döndü. Zeki Hozer'in bir yazısında ifade ettiğine göre çok bilinmese de Nazi döneminde üç milyona yakın Alman muhalif tutumları nedeniyle Gestapo tarafından soruşturulmuş, bunlardan bir milyona yakını da Nazi karşıtı düşünce suçlarından tutuklanmıştır. Ayrıca yetmiş yedi bin Alman yine siyasi suç hükmüyle otuz üç ve kırk beş yıllar arasında askeri mahkemelerce idam, idama mahkum edilmiştir. En sonunda Bonhoeffer da ülkesine yine bir dönüşte beş Nisan bin dokuz yüz kırk üçte tutuklandı ve Berlin'de hapsedildi. Hapiste geçirdiği süre zarfında gördüğü işkencelere rağmen düşünmeye de epeyce vakti oldu. Çok kıymetli şairler ve düşünürlerden oluşan ülkesinin nasıl olup da bir korkaklar, düzenbazlar ve suçlular topluluğuna dönüştüğünü düşünmeye başladı. Uzun süre buna kafa yordu ve nihayetinde çok önemli bir sonuca ulaştı. Sorunun kökeninin kötülük değil, aptallık olduğu sonucuna vardı. Hapishanede yazdığı ünlü mektuplarında aptallığın teorisini anlattı. Aptallığın insanlık için ne kadar tehlikeli bir düşman olduğunu yazdı. Toplumda oldukça ses getiren fikirlerini kaleme aldı. Sibel Çağlar'ın Bonhoeffer'ın aptallık teorisi üzerine yazdığı güzel yazısından alıntılar yaparak Bonhoeffer'ın aptallık hakkındaki ses getiren fikirlerinden kısaca bahsedelim. Kötülüğe karşı savaşılabilir. Ama aptallığa karşı savaşmak çok zordur. Aptallık topluma en büyük zararı verir. Kötülük protesto edilebilir. Güç kullanılarak kötülük önlenebilir. Ancak aptallığa karşı savunmasızsınız. Aptal yani cahil kişilere kanıt bile göstermenin anlamı yoktur. Böyle kişiler kolayca saldırgan hale gelebilir. Aptal bir insanlara gerçekleri kanıtlarla bile ortaya koysanız, o insan cehaletiyle oluşmuş ön yargılarıyla çelişen gerçekleri göremez. Kendisine anlatılan gerçekleri içeren fikirleri çürüte, çürütemediğinde de katıksız gerçekleri bile önemsiz ve rastlantısal diye bir kenara iter. Bütün bu süreçlerde aptal kişi kendinden memnundur. Kim acaba? Ve kolayca sinirlendiğinden saldırıya geçerek tehlikeli hale gelir. Bu nedenle aptal bir insanla uğraşırken kötü niyetli biriyle olduğundan daha dikkatli olunması gerekir.
İnsanlık için en büyük tehlike olan aptallıktan nasıl kurtulacağımızı bilmek istiyorsak, onun doğasını anlamaya çalışmalıyız. Ben hep biriyle empati kuruyorum ya, kendimden şüphelenmeye başladım ya ona benzersem diye. Kesin olan şu ki aptallık üzerin, özünde entelektüel bir kusur değil, ahlaki bir kusurdur. Aptal yani cahil insan denildiğinde kastedilen sadece eğitim görmemiş ya da entelektüel bir ortamda yetişmemiş insan değildir. Entelektüel olarak dikkat çekecek derecede çevik ama aptal olan insanlar olduğu gibi entelektüel olarak son derece sönük ama kesinlikle aptal ya da cahil diye tanımlayamayacağımız insanlar da vardır. Yani aptallık doğuştan gelen bir kusur değildir. Tam tersine bazı durumlarda insanlık kasıtlı olarak aptallaştırılır. Hatta insanlar aptallaştırılmalarına kendileri izin verirler. Aptal olmayı ya da cahil kalmayı tercih ederler. Tam bu noktada Mustafa Kemal Atatürk'ün şu, şu sözü kulaklarda çınlamıyor mu? Biz cahil dediğimiz zaman mektepte okumamış olanları kastetmiyoruz. Kastettiğimiz ilim hakikati bilmektir. Yoksa okumuş olanlardan en büyük cahiller çıktığı gibi hiç okumak bilmeyenlerden de hakikati gören gerçek alimler çıkabilir. Tabi alimler burada abartma ama çok önemli insanlar var. Ee, şimdi isim vermeme gerek yok. Sizin de bildikleriniz var bunların içinde. Bir gruba, parantez içinde çoğunluk kalabalığa dahil olmayan insanların aptallık kusurunu gösterme ihtimalleri grup, parantez içinde kalabalık çoğunluk içinde yaşayan insanlardan daha azdır. Bir başka ifadeyle aptallık sorununa grup halindeki bireylerde daha çok rastlanır. Bu nedenle aptallık psikolojik olmaktan çok sosyolojik bir sorundur. Aptallaşma sürecinde zeka gibi belirli insani yetiler birdenbire ortadan kaybolmaz. Bunun yerine yükselen, yaygınlaşan herhangi bir gücün ezici etkisi altında kalan insanların düşünme yetileri bir biçimde ellerinden alınmaya başlar. İnsanlar bu süreçte bilinçli veya bilinçsiz biçimde kendi özgürlüklerinden, benliklerinden, zekalarından vazgeçme eğiliminde olurlar. Aptal bir kişiyle sohbet etmeye kalkarsanız onu bir kişi olarak değil, onu kontrol altına almış sloganlar ve benzeri şeyler bütün olarak görürsünüz. Çünkü aptal kişi bireysel bağımsızlığından uzak, sadece ona ezberletilmiş sloganlarla bir papağan misali konuşabilir ancak. Aptal insan büyülenmiş, kör olmuş, kötüye kullanılmış ve suistimal edilmiş bir zavallıdır. Düşünemeyen bir kuklaya dönüşen aptal insanlar ne kadar kötü bir şey yaptığını hiç fark etmeyecek bir şuursuzlukta her türlü kötü kullanıma açık hale gelirler. Bu şekilde düşünce sistematiği bozulmuş bu kişilerle tartışmak anlamsızdır.
Çünkü söyledikleri argümanlar kendilerine ezberletildiği için fikir içermez. Sonucunda da bu kişi her türlü kötülüğü yapabilir. Ancak yaptığı şeyin temelinde bir kötülük olduğunu farkına bile varmazlar. Bu kişilerin tek kurtuluşu içlerinden gelerek, yani isteyerek özgürleşmeleridir. Ancak bu aptallığın üstesinden gelebilir. Çoğu durumda öncelikle kişinin bağlarından kurtulması gerekecektir. O zamana kadar bu tarz düşünen bir kişiyi ikna etmeye yönelik tüm girişimlerden vazgeçilmelidir. Yine Zeki Yazar, Dietrich Bonhoeffer'ın başlıklı yazısında Alman ilahiyatçının düşüncelerini aşağıdaki gibi özetlemektedir. Bonhoeffer nasıl olup da çağına göre uygar sayılan bir kültürü yaşayan Almanya gibi bir ülke, Nazizm gibi bir kötülüğün esiri olabiliyordu diye düşünmeye başladı. Ve çok ilginçtir, Almanlar savaş bittikten sonra Allah Allah, Yahudileri yaktılar mı, kamplar mı vardı diye hayret nidalarından konuşmuşlardır. Burada ben bilmediklerinden şüpheliyim. Yani bana göre biliyorlardı ama aptal rolde yatmak işte orada başlıyor. Ondan sonra kurtulabiliyorlar mı? Bir, bir kısmı kurtulamıyor mu? O, onu Almanlar daha iyi bilir ama sanıyorum kurtuluyorlar gibi geliyor bana. Bu bir geçici körlük ya da aptallık mıydı? Ha, şimdi benim soruma cevap veriyor. Bonhoeffer bunun üzerine bir zeka değil bir ahlaki problem olduğu sonucuna vardı. Çünkü Naziler entelektüel birikimlere sahiptiler ve doğuştan da bir zeka hastalıkları yoktu. O zaman kitlesel hipnozun doğası ya da etiyopatoloji nefitesi psikolojik olmaktan ziyade sosyolojikti. Yani bu hipnozun içinde olan insanlar özgür düşünce ve perspektiflerini bir büyünün içindeymişçesine kapattıkları için otonom hareket içinde, yani katatonik bir halde sloganik ve robotvari davranış ve cümlelerde hareket ederek tüm kötülükleri yapma noktasına geliyorlardı. Dolayısıyla politika ve dini hareketlerde rastlanan lidere ya da diktatöre vecd halinde tapınma aşaması ile döngü tamamlanıyordu. Kötülük yaptıklarının ayırdına varmadan liderlerin emrinde onların isteklerini sorgusuz ve vicdan muhasebesi yapmaksızın yerine getiriyorlardı. Bu toplumsal aura diktatörlerin varoluş vasatıydı. Dietrich Bonhoeffer'in Aptallığın Teorisi başlığıyla kaleme aldığı bu düşünceleri elbette yaşadığı dönem için çok tehlikeliydi. Çünkü dönemin iktidar, iktidar gücü aptal insanlarla şeytani eylemlerde bulunuyordu. Aptallığın, yani cehaletin güç verdiği zulüm hüküm sürüyordu. Gücünü aptallıktan alan bu şeytani ve diktatör iktidar elbette Bonhoeffer'ın gerçekleri bu şekilde ortaya koymasından rahatsız oldu. Ve Adolf Hitler'e karşı bir komploya karıştığı gerekçesiyle kırk beşte Şafak Vakti Flossenbürg kampın, toplama kampında otuz beş yaşındayken Bonhoeffer idam edildi. Yazının çok az bir daha devamı var ama e, benim tam da söylemek istediklerim bunlardı. Şimdi aptalları arkasına alarak gelen bir iktidar var. Daha öncekiler çok mu farklıydı diye bir soru kafamda e, oluştu. E, bu kadar uzun bir program e, yapmak istemiyorum. O yüzden bunu da ki bir, bir sonraki programda ya da ilerideki tarihlerde bir programda tartışmak istiyorum. Ya da bir psikologla ya da bir felsefeciyle e, konuşmak istiyorum. Onun için bir süre alabilir ama işte bu aptallık, Erdoğan öncesi Erol Taş'ı dövenler ya da bir dizide ölene tepki göstermek için, ölenin yanında olduklarını belirtmek için cenaze namazı kılanlar bugün ülkeye yardım ediyor. Yani ülkenin, ülkeyi yönetenlere Erdoğan'ın destekçileri. O yüzden bu kadar çok troll var. O yüzden bu kadar çok tehditler alıyoruz. O yüzden bir türlü onlara gerekçeyi ve nedeni anlatamıyoruz. Aynı şekilde yani sadece oy verenler olarak düşünmeyin. O bürokrasiyi de, Romberg'in de dediği ilginç bir yer var yani entelektüel bir e, Nazi grubu geldi dedikleri dediği dönem, Türkiye'nin de A K P'nin ilk geldiği döneme bakın. Ciddi bir şekilde entelektüel bir kesim var. Kurucu olarak da varlar. Dışarıdan destek verenler olarak da varlar. Tabii bu insanlar bu aptallıkla iç içe olduklarını fark ettiklerinde ayrıldılar ama o kişinin ve ya da o sistemin gelişmesinde çok ciddi rol oynadılar. Evet, bugünkü konumuz aptallıktı. Sanıyorum Erdoğan bu aptallığı oynayarak aptallara güveniyor. Bir dahaki programda görüşmek üzere.